Nefes verirken göğüs doğru kalktım ve geri Oturdum Oturttum. Kafam yukarıda. Karı kısmı sıktım. Nefes aldım. Nefes verirken indirdim. Kaldırdım. Bir. Ve işte ayaklarımı ileri doğru çırptım. Karakasını sıktım. Alt karnı çalıştırıyorum. kilo kaybında zaten em yedik iç, yeme içmelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. genelde işte protein, karbonhidrat falan tükettiğimizde işte genelde şu şey oluyor insanlarda hep protein tüketmeliyim, karbonhidratı uzak tutmalıyım. Aslında çok yanlış bir şey. Onun miktarı önemlidir. Protein ee, artı karbonhidrat, artı yağ, bunları ölçülü bir miktarda aldığımızda zaten kilo kaybımızda, kilo alımlarımızda kontrollü bir şekilde ilerler. Tabii e, bu zaman zarfında spor ve diyetisyenle desteklersek daha verimli olur. Ramazan ayında şöyle yapabilirler. E, sonra kalktıklarında daha çok böyle be, hani et tüketecekleri, hani et tüketmek istiyorlarsa e, beyaz et tüketilip e, akşam iftar zamanı kırmızı et tüketebilir. Çünkü beyaz et sindirimi daha kolay olduğu için. Midemizde de herhangi bir rahatsızlık, şişkinlik olmaz. Ramazan ayında şöyle yapabilir. Gün içinde dinlenebilir eğer oruca dayanabilir, dayanamıyorsa. Akşam iftardan sonra, iki saat sonra gelip antrenmanını verimli bir şekilde yapabilir. Özellikle hanımlarımız genelde Ramazan ayı geldiğinde işte spora ara verme, dondurma gibi bir durumlar oluyor. Ya Ramazan ayında rahat edemiyorlar ya da yemi, içmesi, yemi içmeden dolayı kendilerini iyi hissetmedikleri için gelemiyorlar. Şu şekilde de yapabilirler. Direnç lastiklerimiz var bizim Pilates'te de kullandığımız. Onların zaten ağırlık dereceleri var. Orta, hafif, ağır bir şekilde. Belli başlı hareketlerle istediğimiz formda yine formumuzu hiç bırakmadan devam edebiliriz. İşte bunlar ne olabilir? Karın egzersizleri olabilir. Kalça, işte bacak, ön kol, arka kol, sırt egzersizlerimiz olabilir. Bunu çeşitliliğe dökebiliriz bu şekilde de ilerleyebiliriz. İlla e, spor salonlarına tabii ki de gidelim. Ama hani e, spor salonlara gitmediğimiz vakitte de evde direnç lastiklerimizle, boş ağırlıklarımızla, kendi vücut ağırlıklarımızla ilerleyebiliriz. Açtım, lastiğimi tuttum. O yüzden de kaldım. Nefes aldım. Lastiğimi bir tık gevşek tutabilirim. Nefes aldım. Nefes verirken yana doğru açtım. Göğüs doğru geldi, Yavaşça kapadım. doğru kollarımı 90 derece yaptım, yukarı doğru tekrardan uzattım. Sık kollarım da geliyor burada. Art <laughs> aldım diyelim burada. Nefes aldım, nefes verirken yukarıya doğru düz çektim. 90 dereceye kadar indirdim ve tekrardan çektim. Arka kas gruplarımız, biceps kaslarımız şu an aktif.